Hepinize merhaba gençler. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yine Bedwars çekiyorum. Ee, şey son oyuncuda. Neyse o zaman hızlısından başlayalım. Dörtlüye. Şöyle girelim bir. Mavi seçelim ya. Şimdi bir dakika. Heh, tamam. Şimdi gidelim şöyle. Hop hop. Hadi beş saniyede al şu spawn point'i. Heh, son saniye aldım. Şimdi bet bet'e cevap veren yok değil mi? Neyse. Hop. Başınıza döndüreceğim şimdi. Evet, nereye baktığınızı siz de bilmiyorsunuz. Ben de. <laughs> Neyse. Şimdi yüz on iki tane yeter. Fazlasıyla. İlk önce Red'e gidelim. Öbür tarafı da elmas yapmasın. Oğlum bir bakan ben miyim ya? Hop. Hadi bakayım. Dur ya. Gelmişken bir mide doğru koşalım. Şöyle pusalım. Şimdi kıralım. Umarım buraya gelmez. Tamam. Hemen şuradan gidelim sarıya. Ya adam arkadan gelmiş ya.
It was at this moment he knew.
Tam kırıyordum.
He fucked up.
Bizim adamlar da bed kaplamıyor. Fırında duruyor.
A'yı da yazamıyorum ki. <laughs> Neyse kırk sekiz tane yeter. Şu sarıya kırmam lazım artık. Red de zaten gitmiş. Aa sarı. Sarı sen. Sarı sen bize mi geliyorsun ha? Adam direkt yön değiştirdi. Aa, hadi. Tamam benim oraya bir kart. Bak gene arkadan geliyor ha. Bu tam taktikçi var ya. <laughs> Red böyle elmas geliştirmesiyle oynuyor. Sarı da bize geliyor. Mükemmel şu an durum. Bizim adamlar hala base'de. Oha, herkes bize geliyor. Red de oradan bakıyor. Gelsin tam olsun. Bak geliyor. Ben şu sarıyı... Yok ya, Red'e bakayım ben. Hop. Red kaç bence. Red <laughs> yumrukla darıyor. Gel kes kanka. Gel. <laughs> Adam ne yapıyor ya? Dur şimdi böyle görmüyormuş gibi. Sonra hop. Hadi bakayım. Oo, yeşil oraya birikmiş. Sarı sarı kırıyor kırıyor. Ya kırdı ya. Oğlum şimdi de iki stek demirin var. Fırında bekliyorum bütün gün. İnsan bir kaplar ya. yirmi dört demir lazım zaten. Hemen şuradan koruma da basalım. Adam demir golem almış. Niye ise blokta kasalım da az. Şimdi o yeşil. Selam yeşil. Ya. Demek zor yoldan.
Adam ölmüyor ha. Bu arada şu an ben ölebilirim o yüzden. Yok. Geri çekilmeyeceğim. Adam ya. Neyse ya, kırmızıya gideyim, orada daha çok demir vardır. Ve daha çok yeşil. Şimdi dokuz olsun, tamam. Şimdi midden alayım. Bir tane zümrüt alayım. Buraya elmas da alayım. Şimdi yeşil elması almamıştır. Hayır hayır, bizim adam ölme. Ha, o sarıymış. Ben kendimi nedense hep sarı gibi hissediyorum ya. O yüzden artık sarıya katılacağım. Kaç tane? sekiz. Tamam, bir keskinlik basarız. Sonra yeşile de dene, yeşilin üstünde de deneriz keskinliğimizi. Lan. Ya. Hayır ölme. Ha. Tamam. Bir an bed kırılma sesi gelince bed kırıldı sandım. Hemen bir gapple yiyelim. Sonra bizim base'e gidelim. <laughs> Arkadakini mavi sandım. Hiç elmasımız yok. Neyse bir acele basarız. Yeşil. Selam. Mizutama Subaru. Uzak Doğu ismi gibi. Çinlilerin, Japonların oluyor ya. Şimdi de bir gidemedim. Gideyim artık. Yeşil salarsa.
Bay bay yeşil. Ah ah düşeceğim sandım. Hayır, sarıyı tutmam lazım. Sarı gitme. Sarı. Hayır sarı. Hayır. Heh. Aldım iki zümrüt. on beş saniye daha bekleyeceğim. Sarı seni salacağım bu seferlik. Şaka ya. Şaka yaptım. Ya neyse ya. Ben gideyim kendi yoluma. Hop. Hop. Biraz şaşırtmaçlı parkurda yapalım. Şimdi şu o elmas set. Neyse o zaman alayım demir kılıcı. Artık yeter. yedi demire kıyacağız. Bir tane de şey alalım, ateş topu. Bu elmas hiç gidilmemiş. E şimdi şöyle geliyor mu biri? Tamam. Oo, on sekiz mis. Hadi bakalım şimdi ne bassak? Acele iki, bir de koruma iki basalım. Hop tarıyoruz artık. Şu bizim öbür adam da iyiymiş ha. Dayandı bayağı. Yeşil. Hoş geldin. Aa. Hop. Ya. İlla beni uğraştıracaksın değil mi? Ya şimdi bunlar risk, riskli yerler. Riskli diyor.
Bak izle. Hop. Hadi bakayım. Şimdi şu yeşili de keselim. Ya. Tamam, görüşürüz yeşil. Hop. O o zaman yeşil. Merhaba yeşil. Ne haber yeşil? Görüşmeyeli bayağı olmuştu. Seni çok özledim. Geliyorum. Ah, ne oldu? Masum. Üzgünüm yeşil. Bunu yapmalıydım. Bu arada yeşili daha öldürmezsem iyi olur. Çünkü bir tek yeşille biz kalmışız. Sarıya karşı. Mizuta Masaru. <laughs> O Mizuta Masaru kesiyor. Şimdi gidelim bir sarıya. Pusu kurmalıyız. Keşke e, iki zümrüte böyle yanımıza market gibi bir şey de alabilseydik ya. Mesela neyse şunları keseyim ilk önce. Hayır hayır, öleceğim öleceğim. Öleceğim. Çok nubum. Selam. Tamam sen kaç, benim için daha iyi. Ölme. Hadi. Tamam. Şunu da keselim. Oha, ne yapıyor sarı? Sarı playing gaming. <laughs> Neyse ya, kazandık. Ee, kırmızı hariç her takımdan bir tane var.
Tamam. O yeşil. Mizata Masaru. Dur sen neredesin ben bir göreyim. Şimdi şöyle bir bakalım bakalım. Ama dur ya, ben bir elmas kılıç alayım ilk önce. Geri kalan ikiyle de görünmezlik alayım. Assassin's Creed oynayalım. Ee, iksirler, görünmezlik. Şunlara da gerek kalmadı. Oo, baya güzel. Şimdi yeşil sana geliyorum. Yeşil şu kendi base'inde, aynen gördüm. Hayır, hayır. Nasıl? Ya ateş topu yerine <laughs> mükemmel yenildik ya. O kadar uğraş uğraş. Sonra bir hata yenil ya. Şifirdan ne mi? Öyle deme. Ya nasıl olur? Bak hala yazıyorlar ya. Neyse o zaman bu videoluk da bu kadar olsun. Efsane yenilişimizden sonra bir daha çekeriz. Hepinize bay bay.